Klasik tarzda ama öğretici bir ikinci derece denklem sorusuyla karşınıza geldim. Videoyu izlemeden önce kendiniz uğraşın. Şimdi soru demiş ki x kare eksi x eksi m artı n eşittir 0 denkleminin kökleri m ve n'dir. O halde m eksi n ifadesinin alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar ikinci derece bir denklemi gördük. Aklımıza gelmesi gereken 3 tane şey var. Kökler toplamı, kökler çarpımı ve eğer almamızı istiyorlarsa delta. Bunlar dışında zaten bir şey olamaz. Biz burada kökler toplamı ve çarpımını kullanacağız. Şimdi madem benim köklerim m ve n idi, o halde m artı n eşittir diyorum. Bu denklemin köklerisiniz. O zaman kökler toplamına bakabilirim. Bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan arkadaşlar. Eksi, b'miz burada eksi 1'di zaten. Eksi 1. A'mız da 1'di. X karenin katsayısı 1'e böldük. Dolayısıyla 1 olmuş oldu. Yani kökler toplamı 1'miş. Şimdi bir de kökler çarpımına bakmak istiyorum. Yani m çarpı n'ye bakmak istiyorum. O da c bölü a'ydı zaten. Bizim burada c'miz yani sabit sayımız n eksi m. Yani n eksi m bölü 1'den şöyle yazalım. M çarpı n eşittir. N eksi m bölü 1'den zaten direkt n eksi m. Dolayısıyla kökler çarpımında n eksi m'ymiş. Şimdi arkadaşlar soru benden m eksi n ifadesini soruyordu. O zaman ben bunu bir bilinmeyenli bir denklem haline getireyim. O yüzden arkadaşlar şöyle bakıyorum iki tane bilgime ve diyorum ki m'yi n türünden ya da n'yi m türünden ifade edeyim. Burada istediğinizi karşı tarafa gönderebilirsiniz. Ben burada n'yi karşı tarafa göndereceğim ve m'yi n türünden ifade edeceğim. Diyorum ki m eşittir 1 eksi n. Bakın arkadaşlar artık m gördüğüm her yere 1 eksi n yazabilirim. Aşağıdaki denkleme geldim. Burada m'lerim var zaten. Onların yerine 1 eksi n yazacağım. Ve tek bilinmeyenli bir denklem haline gelecek. 1 eksi n ile n'yi çarptık. Karşı tarafta da n'den m'yi çıkardık. Yani n'den 1 eksi n'yi çıkardık. Şimdi artık toplayabilirim. N'yi içeriye dağıttım. N eksi n kare oldu. Karşı tarafta da n'den eksi içeri dağıtırsak şöyle 2n eksi 1 olmuş oldu. Şimdi tekrardan topluyorum bu denklemi arkadaşlar. Şöyle eksi n kare ve n'yi karşı tarafa attım. Sol tarafta 0 kaldı. Eksi n kare karşıya gitti, artı n kare oldu. N karşıya gitti, eksi n oldu. Yani artı n eksi 1 oldu. Bakın tek bilinmeyenli bir denklem elde ettik ve n'nin alabileceği değerleri bulduk burada. Ve soruya geldim arkadaşlar. M eksi n'yi soruyordu soru bana. M gördüğüm yere 1 eksi n yazacağım. Dolayısıyla 1 eksi n şöyle yazalım. M eksi n eşittir 1 eksi n eksi n. Yani 1 eksi 2n'ydi. Yani aslında sorunun benden istediği şey 1 eksi 2n ifadesini alabileceği değerlerin toplamıymış. Ben n'nin alabileceği değerleri biliyorum. Bakın bu denklemde 2 tane n değeri vardır. Sonuçta ikinci derece bir denklem. Bunlardan birine n1, diğerine n2 diyelim. Dolayısıyla n1 artı n2 yani bu denklemi sağlayan n değerlerinin toplamı burada eksi b bölü a'dan arkadaşlar eksi 1 yapacak. Ve soruya geldiğim zaman 1 eksi 2n'de bir n1 değerini koyacağız buraya. Çünkü n'nin alabileceği iki tane değer vardı. Dolayısıyla 1 eksi 2n1 yaptı. Bir de n2'yi koyacağız. Bir de 1 eksi 2 n2 yapacak. Şimdi bunları topladığım zaman arkadaşlar 2 eksi 2 parantezini aldığım zaman n1 artı n2 yaptı. Bakın n1 artı n2'miz de zaten eksi 1'di. Dolayısıyla gelip yerine eksi 1'imizi yazarsak 2 eksi 2 çarpı eksi 1'den cevabımız 4 olmuş oldu. Gelelim şöyle şıkkımızı işaretleyelim. Arkadaşlar aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.